Roma İmparatorluğu'nun o devasa yapısı çöktükten sonra ortaya çıkan bir Cermen kabilesi, Franklar. Nasıl oldu da bugünün Avrupa'sını yani Fransa ve Almanya'yı şekillendirdi? Gelin bu hikayenin derinliklerine birlikte dalalım. Tamam, şimdi zamandan şöyle bir geriye gidelim. Gözünüzde canlandırın, beşinci yüzyıl Avrupa'sı. Batı Roma İmparatorluğu daha yeni yıkılmış, ortalık toz duman, muazzam bir güç boşluğu ve tabii ki kaos hakim. Bu harita o dönemin ne kadar karmaşık olduğunu müthiş bir şekilde gösteriyor aslında. Roma'nın o görkemli toprakları artık Franklar gibi sayısız Cermen kabilesinin hakimiyet için birbirini yediği devasa bir arenaya dönüşmüş durumda. Ve tam da bu kaosun ortasından bir hanedan sıyrılıyor. Merovenjler. Efsaneye göre kökenleri bir deniz canavarına dayanıyor. Tabii bu onların liderlik iddialarını sağlamlaştırmak için yapılmış zekice bir halkla ilişkiler hamlesiydi, başka bir şey değil. Deniz canavarı kısmı tabii ki bir efsane ama bu hanedanın en önemli kralı birinci. Clovis fazlasıyla gerçekti. Ve Frankların kaderini sonsuza dek değiştirecek kişi de işte oydu. Clovis, acımasız olduğu kadar zeki bir liderdi. Bütün dağınık Frank kabilelerini tek bir bayrak altında toplamayı başardı. Ama asıl büyük hamlesi, en stratejik adımı kılıcıyla değil, inancıyla ilgiliydi. Hem de en çaresiz anında verdiği bir kararla. Savaş alanındayız. Franklar, Tolbiac Muharebesi'nde Alemanni kabilesine karşı feci şekilde kaybediyor. İşte o an, o yenilginin ortasında Clovis'in aklına Katolik eşi Hrodechilde ve onun bahsettiği o güçlü tanrı geliyor. Savaşın en kritik anı. Kendi pagan tanrıları ona yardım etmiyor. Ve işte o anda Clovis, eşinin tanrısına bir teklifte bulunuyor, bir pazarlık yapıyor. Zaferi kazanırsa dinini değiştirecek. Düşünsenize, bu resmen tarihin akışını değiştirecek bir söz. Ve işe yarıyor. Zafer onun oluyor. Clovis sözünü tutuyor, vaftiz oluyor. Ama bakın, bu sadece kişisel bir inanç meselesi değil. Bu inanılmaz bir siyasi deha hamlesi. Bu hamleyle Franklar, Avrupa'nın en güçlü kurumu olan Roma Katolik Kilisesi'ni arkalarına alıyorlar. Paha biçilmez bir müttefik. Clovis'in başlattığı bu ittifak, Frank Krallığı'nın yükselişini ateşledi. Ama zamanla her hanedan gibi onun kurduğu yapı da zayıflamaya başladı. Ve bu durum siyasette çok tuhaf, çok ilginç bir güç kaymasına yol açtı. İşte bu slide o güç kaymasını çok net gösteriyor. Bir yanda Merovenje kralları var. Ünvan onlarda ama lakapları tembel krallar. Neden? Çünkü asıl gücü elinde tutanlar saray nazırları. Yani bir nevi dönemin başbakanları. Krallar sadece birer kukla, İpleri çekenlerse bu nazırlar.
Ve bu saray nazırlarından biri var ki Charles Martel, namı diğer Çekiç. İşte o, tarihin gidişatını tek başını değiştirecekti. yedi yüz otuz iki yılında Tours Muharebesi'nde Emevi ordularını durdurarak sadece Frank Krallığını değil, tüm Hristiyan Batı Avrupa'sını korudu diyebiliriz. Bu zafer onun ailesini yani Karolenjleri bir anda kahraman mertebesine taşıdı. Charles Martel'in oğlu Kısa Pippin bu fiili gücü artık resmiyete dökmek istiyordu ve bunun için çok zekice bir hamle yaptı. Papa'ya bir mektup gönderip sordu, kral kim olmalı? Sadece unvanı taşıyan mı yoksa asıl gücü elinde tutan mı? Papa'nın verdiği cevap Avrupa'da yepyeni bir dönem başlatacaktı. Artık meşruiyet sadece kan bağından değil, Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisinin yani Papa'nın onayından da geçebilirdi. Bu devrim gibi bir şeydi. Frank krallarıyla Papalık arasında kurulan bu yepyeni ve sağlam ittifak, sahneye tüm zamanların en büyük Karolenj kralının çıkması için mükemmel bir zemin hazırlamıştı.
Pippin'in oğlu, tarihin gördüğü en büyük hükümdarlardan biri olacaktı. Büyük Charles, yani Şarlman. Babasından aldığı krallığı aldı ve onu Roma'nın çöküşünden bu yana Batı'nın gördüğü en büyük, en görkemli imparatorluğa çevirdi. Sınırları bugünkü Fransa, Almanya ve İtalya'yı içine alıyordu. Devasa bir güç.
Ama Şarlman sadece bir savaşçı, bir fatih değildi. Aynı zamanda büyük bir reformcuydu. Karolenj Rönesansı diye bilinen bir aydınlanma dönemi başlattı. Sanatı, eğitimi destekledi, hatta yazıyı standart hale getirmek için yeni okunaklı bir yazı stili geliştirdi. Bakın bu ilginç. Bugün bilgisayarlarımızda kullandığımız küçük harflerin atası işte onun başlattığı bu yazı reformuna dayanıyor. Ve bu gücün, bu ihtişamın zirveye ulaştığı an, sekiz yüz yılının Noel günü, Roma. Papa üçüncü Leo, diz çökmüş dua eden Şarlman'ın başına kimsenin beklemediği bir anda imparatorluk tacını koyuyor ve onu Romalıların imparatoru ilan ediyor. Yüzyıllardır boş olan bir ünvan yeniden canlanıyordu. Bu an gerçekten de tarihin dönüm noktalarından biri. üç yüz yıldan fazla bir süredir ilk defa Batı Avrupa'nın yeniden bir imparatoru vardı. Bu sadece sembolik bir tören değildi. Bu aynı zamanda doğudaki diğer Roma'ya yani Bizans'a karşı açık bir siyasi meydan okumaydı.
Ancak bilirsiniz, devasa bir imparatorluk kurmak bir şeydir, onu bir arada tutmak ise bambaşka bir mesele. Şarlman'ın ölümünden sonra onun o büyük vizyonu, o kurduğu birlik, mirasçıları arasında yavaş yavaş parçalanmaya başladı.
Şarlman'ın oğlu Dindar Ludwig'in ölümünden sonra olanlar oldu. İmparatorluk onun üç oğlu arasında bir türlü paylaşılamadı. Lothar, Alman Ludwig ve Dazlak Charles. Bu üç kardeş babalarının mirası için birbirine girdi ve imparatorluğu kanlı bir iç savaşa sürükledi.
Bu kardeş kavgasını bitiren belge Verdun Antlaşması oldu ve bu antlaşma Avrupa'nın gelecekteki haritasını çizecekti. Bu belgeyle Şarlman'ın o birleşik görkemli imparatorluğu resmen ve geri dönülemez bir şekilde üçe bölündü.
Ve bu bölünmenin sonuçları günümüze kadar uzanıyor. Bakın, Dazlak Charles'ın aldığı Batı Frankia zamanla bugünkü Fransa'ya dönüştü. Alman Ludwig'in payına düşen Doğu Frankia ise Almanya'nın temellerini attı. Yani sekiz yüz kırk üçte çizilen o sınırlar bugün hala var olan ulusal kimliklerin ve hatta bazen yaşanan çatışmaların ilk tohumlarıydı.
Şöyle bir düşününce, bin yıldan daha uzun bir süre önce üç kardeşin bir mirası paylaşmak için çizdiği sınırlar bugün hala Avrupa'nın haritasını, siyasetini ve hatta kimliğini şekillendiriyor. Frankların hikayesi bize hanedanların, inançların ve yapılan anlaşmaların modern dünyayı nasıl ilmek ilmek dokuduğunu gösteren müthiş bir örnek. Bu tarihi yolculukta bize katıldığınız için teşekkürler.